Çınar, dikkatli ol.
Yetiştim size. Yürüyüşe çıktınız demek ha? Şaşırttın beni.
Çınar ısrar edince kırmak istemedim.
Seviyor seni.
Ben de onu çok seviyorum. Zamansız, plansız çıkan bir melek gibi. Öyle canla başla çabalıyor ki benim için. Onun heyecanına duyarsız kalmak çok zor.
Sana iyi gelmesi bana da iyi geliyor. Seni böyle görmek dünyaya bedel.
Çınar! Çınar iyi misin?
Çınar.
Çınar, dizin acıdı mı?
Yok ben iyiyim. Üzülme, hiçbir şey olmadı. Bak.
Gel yukarı çıkalım bakalım bir.
Gerek yok, gerçekten iyiyim. Sen üzülme. Gel bak, şurada kuş yuvası görmüştüm. Yumurtaları da var.
Sahi mi?
Birlikte bakalım mı?
Olur, hadi bakalım. Gel.
Berfin'de bir haller var bu ara. Hiç konuştu mu seninle?
Yok. Bir şey demedi. Ne olabilir ki acaba?
Vallahi bilmiyorum. Bir karın ağrısı var ama çıkar yakında kokusu.
Bir şeylerden mi şüpheleniyor sence?
Zannetmem. Öyle olsa anlardım.
Abi müsaitsen konuşalım mı?
Gel, otur konuşalım.
Ne oluyor kızım? Kıvranıyorsun günlerdir. Bir sıkıntın mı var?
Yok, bir sıkıntım yok da size bir maruzatım olacaktı.
Tamam, seni dinliyorum.
Abi, ben biriyle tanıştım.
Nasıl yani? Ne diyorsun kızım sen? Kiminle tanıştın? Gönül meselesi falan mı yoksa?
Yok, yok öyle bir şey değil. Ben bir kadının yanında iş buldum. Terzilik işi. Eğer izniniz olursa çalışmak istiyorum.
Üstüme iyilik sağlık. Ne münasebet. Hayatta olmaz.
Ama
Annem haklı Berfin. Paraya ihtiyacın yok. Çalışmak zorunda da değilsin. Oyalanmak istiyorsan şirkete gelirsin.
Ama ne? Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Macera aramaya gerek yok.
macera aramak değil ki anne. Bütün gün konakta oturmaktan çok sıkıldım. Çalışmak iyi gelir diye düşündüm. Hem çok tatlı bir kadın. Evi de yakın.
Katiyen olmaz. Yabancıların önüne atmam ben seni. İşmiş yok. Evden çıkmak da yok. Otur oturduğun yerde.